Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere eskilerde popüler olan bir Facebook oyunu Miscrits'i göstereceğim. Farklı yapımcılar tarafından tekrar kurulmuş, üzerine konularak bizlere yayınlamışlar. Ben de şans eseri Facebook'ta oyunun grubunu açmışlar. Orada gördüm, bir bakayım neymiş falan derken indirmesini buldum. Biraz da oynadım. Çok gelişmedim henüz. Sizlere sınırlı şekilde gösterebileceğim ama haberi olmayanlar varsa en azından görmüş olurlar. Belki oynamak isterler. Köyden başladık. Şimdi savaş alanına doğru gidelim. Daha henüz çok baştayız. Şöyle takımımı göstereyim önce. Oyunu hatırlatmak için biraz anlatabilirim. Amaç burada tabii en güçlü şekilde bir takım kurmak. Nadir olan canavarlarla. Gördüğünüz üzere şuralarda harf notları var. S Plus'a kadar çıkıyor sanırım. Ben en fazla S bulabildim. En yüksek şekilde ve en çeşitli şekilde, çünkü elementler de var. Farklı elementlerin farklı elementler üzerinde güçleri veya zayıflıkları var. Bunlara göre oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir oyuna girelim. Evet, normal güçte Prenja geldi karşımıza. Şimdi biz ateşiz. Bu su elementi. Suyun ateşe karşı gücü var. Hemen değiştirip bitkiye geçiyorum. Çünkü bitkinin de suya karşı gücü var. Güçlendirdi kendini ama kurtuluşun yok senin maalesef. En fazla 2 tur uğraşmamı sağlayacaksın. Hadi 3 tur olsun belki. Kaç vuracağına bağlı. 3 tura çıktı ya. Daha da düşük vurdu ilk vuruşta. Evet, kazandık zaten, basitti. Ben daha baştayım. İleriye geçemiyorum. Bir tane daha atalım. Şimdi ateşle bitkiye karşı güçlü vuruş yapabiliriz. Bu kardeşimiz de eskiden benim en sevdiklerimden. Zaten başlangıçlarda verilenlerden ama son seviyelere kadar getirmiştim bunu. Kaç vurdu az önce? 21 vurmuş. O zaman bir tane daha vurabiliriz. Bir de capture sistemi vardı hatırlarsanız veya bilmeyen varsa. Zaten amaç bunları, karşılaştığımız canavarları ele geçirerek kendimize takım oluşturmak. %100 oranda ne kadar can azsa oran o kadar fazla oluyor. Capture diyelim. Tabii nadirliğine göre de değişiyor. Aldık, buradan isim koyabiliyoruz. Video. Zaten salacağım büyük ihtimal.
Bize burada özellikleri var. Yeşil olanlar iyi özellikler, beyaz olanlar nötr olanlar, kırmızılar da zaten düşük olanlar. Önemli olan bunların hepsini yeşil olanları bulabilmekti. Ya bu kötü bir oran. Hepsi yeşil değil. Bir tane kırmızısı var, bir tane normali var. Release diyorum, o yüzden ben bunu salıyorum yani doğaya. Şimdi bosslar vardı hatırlarsanız. Ben bunu yenemiyorum ama size bir göstereyim. Konuşmalar falan var. Bunları okuyabilirsiniz. Şimdi zaman kaybetmeyelim. Let's fight diyoruz. Bu beni yeniyor bu arada. Ben sadece <laughs> göstermek için girdim. Tek atıyor hatta neredeyse. Evet. Tek atmıyormuş da vuruyor yani. Canı çok bir de. Ben kaç vurdum? 5 vurdum. Al işte. İşte tek tek bunları yenmek için takımımızı güçlendiriyoruz. Miscritlerimizi evrimleştiriyoruz. Hiçbir şeyde yaramıyor ya. Ha, ateş şeyi kullandı üzerinde. Ateş saldırısı kullandı. Tek attı direkt. Ya çok yapacak bir şey yok. Size yengecini de göstereyim. Her Metal Crab. Bu şu an başta savaştığımız Premia'nın bir üst evrimi. Ya bunlar çok başlardaki canavarlar. Bunları zaten ileride kullanmayacağım bile muhtemelen. Öyle zaten bunu yenemeyeceğiz. O yüzden kaçalım kaçabiliyorsak. Evet. Topuk. Bu videomuz bu kadar, bu kadar da arkadaşlar. Şuradan canla basalım. Ölenleri canlandırdık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunu nasıl indireceğiniz hakkında sorunuz varsa yorumlarda yardımcı olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.